Elimde ne var? İncelediğim Gıpta'nın sert kapaklı defterleri var. Defter alışverişi videosunda gösterdiğim gibi bunları eşime almıştık. Birini günlüğü, diğerini kitap notları defteri yapmış. İlk sayfalarında ajandası var ve haftanın günleri yazılmadığı için yığsız olmuş. Güzel bir detay. Bir de eski tip rehber kısmı koyulmuş ama kullanır mısınız bilmiyorum. İki defterin sadece kapaklarındaki tablolar farklı, o yüzden içleri aynı. Evdeki kayıp postitleri de bulmuş oldum bu videoyu çekerken. Yine ajanda ve rehberle başlıyor. Sahibi tekrardan 0.38 uçlu siyah jel kalemden vazgeçmemiş ve böyle bir performans almış. Ayrıca da en arkasında bu şekilde bir zarf var. Kalın kapaklı olmasının faydası. Gıpta'nın A6 defterlerini incelediğim videoda kalemlerimi deneyerek bitenleri atmıştım. Kalanlarla da bu defteri deneyeceğim de bu nasıl bir siyah keçeli kalem, siyah demeye bin şahit. İnfazını verip devam ediyorum diğer kalemlerle. Kağıda test ediyorum ne kadar geçirecek diye. Farklı farklı renkler, uçlar elime gelenle deniyorum. Gördüğünüz gibi derken siyah parator <laughs> geldi. Siyah keçeli kalem böyle yazmalı zaten. Neyse, bu defterler de en az incelediğimiz diğer küçükleri kadar arkaya geçireceklerdir diye düşünüyorum. Aynı markanın zaten. Işık yanıtıcı olmasın diye 07 uçlu kalemle ekleme yaptım. Onunla kıyaslayalım diye. Tırtıklarından dolayı yine çok rahat koparılıyor sayfalara. Açık renk ince keçeli kalem de eklemek istedim göstermek için. Arkaya yansıyanlar finalde bu şekilde. Yine benzer bir performans gördük. Dolayısıyla kurşun kalemler, bilyeliler, ince jel kalemler, ince keçeli açık renkler için uygun ancak diğerleri mutsuz edebilir. Siz tercih eder misiniz? Yorumlarda buluşalım. Diğer incelemelere de güzel günler dilerim.